Kardeşimle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. O zaman çok uzatmadan geçelim. Ee, ben bu arada su alacağım. Sen de şey Dynamite mı alacaksın?
Evet, Dynamite e, gidebilir biraz duvar falan var ya.
Hı.
Güzel gidebilir, adamla duvarın arkasından vuracağım.
Tamam. Ee, o zaman hazıra basıp gidelim.
Biz çok iyi olduk.
Evet.
Ben vuruyorum vuruyorum, ablam da önüne vuruyor.
Evet, çok iyi oldu.
Ben de arkadan
Biz bir iki üç tur oynadık.
ve ab, ben arkadan ablama destek çıkıyorum. Ablam da giderek öldürüyor zaten.
Evet. Ama Edgar var mı ben görmedim. Edgar üstüme atlarsa e, ben bittim.
Ben de görmedim vallahi hiç karakter.
Herhalde var. Ama açamadım. Uf çık ya sen.
Ulan Spike kilimi çaldın, gel lan buraya.
Hadi. Ya. Hadi ya.
Hadi bye.
Aa!
Ben burada bir ekibi öldürdüm. Ben yardıma geliyorum. Bekle bekle bekle. bekle.
Tamam, ben canımı dolduruyorum. Merak etme. Burada benim canlandırma şeyim var. Gel lan buraya. Ya sıkıştım. Kaç oralardan.
Şöyle hayır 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 hayır. Sersemletme başla. Gel buraya. Tuttum.
Yes. Ben de geldim.
O buradan bir derme geldi. Hayır arkadaşlar arkadaşlar. O sende. Vurmuyor. Bir vurayım ya.
Hani iki kişi vardı sanki.
altı sıfır şeyde.
on on kupa aldık. Ya Süper Ender'de doğdum.
Bende de hiçbir şey çıkmadı. Ben de fullledim onları ama hiçbir şey çıkmadı.
Evet, yüz kredi alıyoruz.
Ve az kaldı. Mesela çok az kaldı.
Çok az kaldı. Şu an yirmi, benim yetmiş sekiz bu arada elmasım var.
yüz, yüz elli iki kredi kalmış.
Ee, evet. Aa, kırk sekiz.
kırk sekiz efsanevi alacak. Sen de gö görev olan karakterlerini yapsana.
Son iki. Ee, ay dur, şu an işte yapabilirim.
Hangisiyle görev yapmak istiyorum?
Edgar'la bir sürü görevim var. Edgar gireyim ya bence.
Bakayım böyle. Ee, Allah pardon.
Aa,
I'm so overpowered.
Edgar'la bilmiyorum.
Bak bir maç kazanırsak
Neyse Edgar'la girelim.
Edgar'la gir. Biraz yüksek kupaya gireceğiz.
Evet.
Ablam yedi yüz kupa sekiz yüz kupa olmasına aşırı az kaldı. Şu an on bir kupa sonra ablam da sekiz yüz kupa olacak.
Yes.
Sana da bin kupa karakter yapalım mı?
Bu karakteri nasıl açılıyor? Her şeyden çıkabiliyor. Evet.
Bu arada bir tane Edgar.
Ha, on, on dört tane kutu aç.
Ya.
Ay dört tane ben.
Bak senin beni savunman lazım he. Söyleyeyim he. Çünkü ben Edgar atlarsa bir şey yapamam kardeşim.
Ben de Edgar'ım ya. Aa burada bak Edgar dedim, direkt Edgar çıktı. Hayır ya. Tekrar iki, iki, iki versus bir yaptı. Konuşamadım ama. Ya.
Gelme bebe.
Daha sekiz saniyem var. Abi
Oğlum bu adam iyileşiyor ya. Ben de mi Global geçeyim acaba? Tamam aldık birine. Gelme bebe.
ben kaçıyorum. Allah! Bir dakika.
Elim orada. Orada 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 orada. Abla alabilirsin onu. Yürü. Yürü yürü yürü. Hayır gelme bebe gelme bebe.
Babam.
Hayır ya.
Ya.
Sen çok yüksek kupaya girdin ya. Sıfır kupa aldın sen.
Hmm. Tamam ben ama ben şunu diyeceğim. Sütü diyeceğim.
Biraz daha düşük kupaya girebilir. Adamlar çok pro.
Eee Bonnie, aa, hayır ya. Burada karakter var. Burada var. Mo var. Mo da aldım arkadaşlar bu arada. İki tane yeni karakter aldım. İkisini aynı anda açmadım. İlk önce bunu açtım. Sonra bunu açtım. İkisi de Star hediyesi, hediyeden çıktı.
Bak şuradan bir şey öğrendim. Bak şimdi. Şuraya giriyorsun tamam mı?
Neyse arkadaşlar.
Ee, sonra şuradan bak şuradan şöyle oynatabiliyorsun.
Aa bilmiyordum. Teşekkür ederim.
Ben de yeni öğrendim.
Neyse o zaman ben Frank mi gireyim?
Frene girebilirsin.
Gireyim.
Hatta da duvar falan var.
Frank. Bunda benim şey hiper şarjım da var. O yüzden e, hiper şarjım var. O yüzden ben bunu gireyim. Aa hayır ya. Keşke güç falan şey yapsaydım. Gücü hangi gücü, gücü seçeceğimi şey yapsaydım.
Güç seçemiyorsun, o otomatik geliyor sen merak etme. Oha şafa, şafal, şaf gümüş melodi gelmiş lan maça.
Aksesuar falan. Ben görmedim.
Adam iyi olabilir he. Kostüm falan şekil çünkü yani.
Ben de şey alabiliyorum. Ay yanlışlıkla şeye bastım.
Allah sen de şaf, şaf altın, şaf gümüş renk alabiliyorsun.
Oh my god. Evet benim çok eşeğim var.
Ad, Aa bak bunun gibi göründü.
Ha.
Hayır, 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 hayır.
Ay.
Hayır ya. Hadi. Hadi dur, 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 dur. Boş. Evet, bana hayır, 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 hayır. Öldük galiba biz burada. Adamın on yük oldu abla. Ne yapacağız? Kaç patron, kaçan konular aslan kardeşim. Kaçan konular. Kaç yapsan oyun oynama.
Sıkıştır. Ben Melodi'yi halletmeye çalışıyorum.
Hayır, hayır. Hadi. Hayır ya.
Ya. Yine üçüncü, aa, dördüncü olmuş.
Ben bir ekşi yedim. Ekşi yedim ben.
Ay ben bakmadım. Hızlı geçtim biraz.
Ben Dynamite'den sıkıldım ya.
Hmm.
Başka bir şey geçeceğim.
Ben şey oynayacağım.
Benim bir piştir kardeşim. Ben bir bil oynayacağım.
Aa, şeyle görevim varmış.
Neyle?
Sütürle görevim varmış.
Az sütüyle görev var mı?
Evet, ben de yeni öğrendim.
O zaman yani Stu'la ee, yedi kişi öldürürsen görev tamamlanıyor. Yüzde kill aldırmamız lazım. Ben şey yapacağım.
Yeah.
Adamların canını bir bırakacağım, seni çağıracağım.
Tamam.
Sonra sen öldü.
Ya da biz beraber gidelim gel.
Evet biz beraber gidelim.
O zaman daha da güçlü oluyoruz.
Adam arkadaş falan gidelim gelelim.
Ama dur bekle. Aa, sen Bibi mi aldın?
Evet. Gel.
Ha. Tamam sen ona sen al.
Gel vur. Vur bu adama.
Hayır Frank var. Hayır.
Vur. Vur. Heh. Tamam.
Şurada gel canını şey yap.
Tamam Frank öldürüyoruz. Gel gel Frank öldürüyoruz. Gel cana bir. Hayır o bana öldü. Gelin lan buraya.
Hadi.
Ben kankam.
Hadi.
Abla gel gel buraya gel. Hadi öldü. Mükemmel. Bunları sen bırakayım.
Evet. Hadi hayır. Dur. Bir can falan bırak. Ya.
Aa öldüreyim mi?
Öldür Yiğit, ne yapacaksın?
Tamam mı? Gelin lan buraya.
Birisini öldürebilirsin. Ben beş saniye sonra geliyorum zaten. Bekle.
Tamam bu koltuğu ben biraz canını azaltayım. Biraz mermisini dozlayabilsem dozlayacağım.
Öldüreceğim ben maalesef.
Hadi hadi bir şey olmaz. Bim bim bim. Evet. Bu arada on kişi abone olmuş.
Gel lan buraya.
Ee, teşekkür ederim. Stars videolarımı falan çok beğeniyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Abla sıkıştır oradan. Hatta sana pardon çok özür dilerim, ben aldım yanlışlıkla kile.
Ya.
Üç kişi öldürmüş.
Sen de dört kişi öldürmüşsün. Ben, ben iki kere ölmüşüm. Yalnız iki kere ölmüşüm. Kazanma serim.
O bayağı bir görev tamamlandı.
Evet. Alan. Aa iki.
Hadi.
Aa.
Ah be.
Aa neden?
Bana gizemli bile vermiyor. Bunların hepsini fullledim, gizemli bile.
Yes, otuz kredi verdi.
E, efsanevi.
Efsanevi açıyorum. Efsanevi şimdi açmayacağım. Efsanevi videonun sonunda açacağım.
Evet. Yeni mega görevimiz neymiş? Neyse başla. Otuz düşman yok.
Ay.
Otuz düşman yok edersen sana Allah.
Üç tane şundan veriyormuş. Tamam.
Üç tane kaos veriyorum.
beş yüz tane düşman. Oha ya. Videonun sonunda e,
Efsanevi açacağız.
evet. İsmini unuttum ya. Hayır, Edgar var.
Edgar bana karşı da çok sıkıntı olmayabilir. Şimdi ben Edgar geri ittiriyorum ya.
Evet.
Edgar atladığında ben Edgar geri ittirebilirim.
Beraber gidiyoruz. Evet.
Onu alırsın alırsın. Gel buraya. Oha üç kişi var, üç kişi var, üç kişi var. Yanlışlıkla kill aldım ya ben. Abla. Şunu da öldür, şunu da öldür. Şu da kaşınıyor. Yiyormuş gibi. Hayır.
Ya. Ya benim neden şeylerimi alıyorsun?
Oğlum çünkü daha da güçlenmem lazım. Kaçan kovalanır aslan kardeşim.
Hadi.
Sana bunu aldıracağız. Hayır. Senin olsun.
Ya.
Hayır ya. En son ben vurduğum için senin oldu.
Hayır, öleceğim.
Bu senin senin olacak.
Tamam.
Öldür. Şu Edgar'ı öldür. Uzakta bak şurada.
Geldim.
Bak o iki canavar artık hadi öl.
Hadi ya.
Bak başını başını. Korkak mısın? Abla şunu öldürsene ya. Ulti. Hadi. Vurursam ölecek. Ben bunları öldüreceğim galiba. O seni öldürür lan. Ya, helal. Bunu da sen... Ay dur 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 saldırma saldırma saldırma. Geriye kaç, senin canın yok canın yok. Ben seni koruyacağım biraz. Ce vurma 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 vurma. Tamam öldürsün öldür canına.
Ya!
Gidip çıkıyor. Ve seyircimiz. Seyircimiz. Helal be.
Yeah. Altı kişi öldürmüşüm.
Altı adam öldürmüşsün ve görevin tamamlandı. Herhalde.
Evet.
Galiba.
Bakalım.
Ve evet.
Hmm.
Benim de bir tane daha görev tamamlanmış.
Yes. Hep bunları veriyor ya.
Harbi iş bir.
Biraz kredi versin neyse. Şurada kredi veriyor.
Şu kredi.
Efsanevi. Sırayı açalım.
Kredi şimdi efsanevi.
Oh my god.
Açsam mı efsanevi?
Efsanevi en sonda açacağım dediğim gibi. O yüzden.
Devam ki o zaman. Devam gel.
Ya yine Ejder var.
Evet ben
Bibi de var.
bir top o bir de mi var, ben görmedim.
Evet, bir tane daha Bibi var.
En iyi bir benim kardeşim. O bir önünü göstereceğim.
Bibi ve e, şey.
O bir bana sal, tamam mı?
Tamam.
Ah, Frank var. Frank abi. Sen biraz kill aldırmayacağım çünkü kendim de oynamak istiyorum biraz. Sen görevlerin bitti, kill alma görevlerini. Şurada bir takım eledim direkt.
Amber de mi var?
Hayır galiba öleceğim mi? Hayır. Ay canım bir canım bir canım bir. Aksu.
Bana bırak.
Hayır.
Hayır.
Çok ortada kal. Ve biz de aşırı güçlü ya. Ama bak spiker kaşınıyor ama gelin sakın alacağım.
Hayır hayır. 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 Tamam tamam o, orada ölsün.
Tam o ölecek ya, buradan gelecek ya orada. Ne yapacağız? <laughs> Kudursan kardeşim. Kudur.
Yeah.
Kudur. On yükümüz var. Önüme kralını çağırın oğlum, kralını.
Neredeler?
Gelin lan buraya.
Bence bir çalıda saklanıyorlar.
Gel gel buradalar burada.
Ne?
Gel buradalar bunlar.
Gelin lan buraya.
Edgar.
Babam!
Oh my god.
Sen palyaço, ben de eksi.
Abi iki kişi öldürmüşler. Sen de bir kişi öldürmüş. Tamam, sıkıntı yok.
Yeah. Hmm. Aa, şey açıyoruz.
Hadi dokuz yaz. Ben yedi yazdı ya.
Bismillah, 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 bismillah. Hadi.
On yazdı.
on yazdı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Tamam. Parlıyor.
Parlıyor, parlıyor.
Allah'ım inşallah şey çıkar. Bismillah. Bir çıktı.
Bir tane kostüm.
Hayır.
Ama ben kendi o. Ben aynı kostümü çıkardım lan.
Ben de bir yok.
Bende de o kostüm var.
Ve yirmi dört kredi verdi.
Çok az kaldı. yüz kredi aldığın gibi.
Abi. Ya otuz kredi versene. Abi sinirim. Yerim bozuldu.
yüz kredi alman lazım. yüz kredi. yüz kredi. on dokuz M S bir enerji.
Hmm. Ben elmaslarımı buraya biriktiriyorum arkadaşlar.
Evet. Ben de biriktiriyorum. Benim yetmiş sekiz taşım var.
Ben Bibi nereden alacağım? Hmm, Bibi buradan alacağım.
Mister Bat says hi.
Bebeği çıkartılabilirsin efsanede. Ben, bende de la, lanetli korsan Bibi var.
Ya Bibi efsaneden çıkabilir.
Bende de lanetli korsan Bibi var.
Efsane.
Sende de lanetli çıktı.
Evet. Şimdi giriyoruz.
Bende olan kostüm çıktı.
Da, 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 da.
Herkesi ben öldüreceğim. Sence oyundaki herkesi ben öldürebilir miyim?
Abartma, o kadar da değil ya.
Yok, öldüreceğim, öldüreceğim.
Ben şeyleri alayım, sen adamları öldür. Killeri alayım, kutuları alayım.
Tamam. Sen kutuları al ama kötüsün ya. Gel buraya Bibi.
Biraz zor hayat.
Bibi hayır. Kimse öldürmeye çalışsın. Bir tane daha, bir tane daha Bibi var. Kardeşim gel buraya.
Aa ben görmedim.
Gel buraya kardeşim benim. Oğlum sen kaşınıyorsun he. Vallahi kaşınıyorsun. Oyun. Buldum ya. Gel bakalım sen kardeşim. Hayır ya. Bibi öldüm. Hayır ya. Dört kişi öldüm.
Hayır.
Tamam. Eksi falan yemedim.
Ben eksi bir yedim.
Ben eksi yemedim.
Çünkü düşük kupa altındasın. Çok düşük kupadasın.
Hmm. Yes. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Evet, bir tur daha oynayalım, oynayabiliriz bence. Ondan sonra ondan sonra ne yapacağız?
Ve bir türlü.
Efsanevi atacağız.
Efsane ve
Şeyler ve Lori var.
bu sefer de herkesi ben öldüreceğim.
Ya Bibi çok iyi ya bu haritada bence.
Evet ya. Baksana herkesi ben öldürüyorum.
Ve sen ve sen gidip Dynamite falan aldın. Hemen alalım.
Baksana bir takımı direkt kendi başıma ölüyorum. Hatta iki, iki tane takım eledim direkt. İki takımı da ben eledim.
Aa.
Dört kişi öldürdüm direkt. Larry gel buraya Larry. Sen en sevdiğin karakteri maalesef öldürmek zorundayım.
En sevdiğim karakter değil aslında.
En sevdiğin karakterlerden.
En sevdiğim destansı karakter. Ama ikinci. En sevdiğim destansı karakter Frank. O on yük oldu. Adamı yapacağım.
Ne yapacaksın? Oo, tek attı.
Adamın yanındayım, adamın yanındayım. Adam burada. Aa!
Öldürsün on biri yardıma geliyor.
Aa! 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 Hayırları ve Lori.
Geliyorum, bekle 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 gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Oh my god.
Komando gibi kardeşim.
Ben bas.
Oha tek at. Sekiz tane kardeşim ne haber? Seninle birlikte gideriz. Tek.
on dört yüküz ve kazandım.
Oha dokuz kişi öldürdüm.
Ben mi?
Hayır ben.
Ben kaç kişi öldürmüşüm bakamadım.
Sen bir kişi öldürmüşsün maalesef.
Hayır.
Oğlum ben gördüm mü?
Ha evet, çünkü ben şeyleri aldım sadece.
Ben herkesi de öldürürüm. Dokuz kişi öldürmüş.
Evet, bence bu kadar yeter. Şimdi efsanevi açıyoruz. Hazır mısınız? Bastım. Oo, efsanevi açıyorum. Evet, bir. Nereye bassam? Hmm. Bir.
İki.
İki. Üç. Ya.
Hayır ya.
Kaç bunu mu verdi? <laughs>
<laughs> En azından Frank'e verdi yani.
Tamam Frank. Aa, gel bunu açalım.
Frank çıkmış bir de.
<laughs> Bilmiyorum. Harcıyorum.
Hazır.
Çok şey istiyor ya. sekiz yüz yok. Tam ya. Evet.
Frank çıkması zor olacak.
Hangisi? Hangisi sence?
Şu gibi geldi bana baya.
Bu mu?
Yok şu.
Şu.
Evet.
Ah, o gelmedi.
Onun altındaki bir yere dokunduk, hadi bakalım.
Bu geldi. Hayır ya. Mortis'in yıldız bir fışı geldi.
Ya. Frank, Frank zaten bende var.
Sen şeyi alabilirsin bu arada.
Ne?
Bak. Giriyoruz ya. Ee, nerede? Heh. Bak şunu alabiliyorsun.
Evet.
on bin altına.
Ay.
Ama çok istiyor.
Bu kostüm daha da iyi, evet. Bu kostüm neymiş bu arada?
Bu bende olan. Bende var bu.
Sende var mı? Aa. Bilmiyorum.
Benim Frank'im yedi yüz kupa ama şu anda değil, diğer hesapta.
Ay yanlışlıkla sana önerdim lan.
Yani hesapta benim Frank yedi yüz kupa, burada da yedi yüz kupa.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bizi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir cümle kuramadım ya. Abone, abone, ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bye.
Bye.